Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Coindedik ekibinden Furkan. Bugün sizlerle Enjinstarter Launchpad platformunu tanıtacağız. Son günlerde biliyorsunuz piyasanın çöküşüyle birlikte benim de beni tanıyanlar da bildiği gibi ben yine stratejimi bozmayarak Launchpad yatırımlarıma devam ediyorum. Tabii bu Launchpad trendi bir gün patlayacak veya patlamayacak, bu tarz yorumlara cevap veremem arkadaşlar. Bunun kararını sizin almanız lazım. Neyse, konuyu saptırmayalım. Bugün sizlerle Enjinstarter'ı tanıyacağız. Nedir, nasıl çalışıyor, projelere nasıl katılabiliyoruz, tier sistemleri nasıl, KYC'si nasıl yapılıyor? Bunlara göz atacağız arkadaşlar. Enjinstarter'da en önemli, gözümde en önemli olayı burada stake etmemize gerek yok arkadaşlar. Stake etmeden projelere katılabiliyoruz ve bu çok güzel bir şey biliyorsunuz. Birçok launchpad stake'inden dolayı, uzun süreli stake'inden dolayı yatırımcılarını kaçırıyor. Yani bazı launchpad'ler var tabi, oradaki stake getirileri yatırımcılarını tatmin edebiliyor ama launchpad'lerde bence manuel stake, yani istediğin zaman çıkma imkanı olsa daha güzel olabilirdi. Tabi bu ekibin nasıl etki eder, nasıl zor duruma mı düşürür, bunları bilemiyoruz tabi. Şimdi Enjinstarter arkadaşlar, gördüğünüz gibi web sitesi böyle şirin, tatlı, güzel bir web sitesi var. Kullanışı da çok kolay zaten. Videonun sonunda siz de anlayacaksınız. Şimdi projeleri burada, tamamlanmış projeleri burada. Daha önceden de zaten bu projeleri belki görmüşsünüzdür, adını duymuşsunuzdur. Güzel projeler yapıyor ve yapmaya da devam ediyor. Oldukça yoğun proje çıkartmaya başladı son 2 aydır. Bu yüzden Enjinstarter'ı bir araştırma, size de tanıtma amacıyla videosunu çekmek istedim. Burada takımı var gördüğünüz gibi. Buradan Twitter'larına bakabilirsiniz. Enjinstarter hakkında yorumlarını, paylaşımlarını inceleyebilirsiniz. Advisors'ları bu şekilde. Burada işte gördüğünüz gibi takımı oldukça kalabalık. Onun haricinde burada partnerleri var arkadaşlar. Kapitaller var. Gördüğünüz gibi güzel ünlü kapitaller de var arasında. Özellikle AU21 Kapital ismini çokça duyduğumuz kapitaller arasında güzel projelerin arkasında olan kapitaller bunlar. Bir de bu OIG Kapital'i de çok duymuştum. Bunu da söyleyebilirim. Onun haricinde şunu söylemekte yine fayda var. Bu projenin destekçisi, ana destekçisi Enjin. Zaten adından da belli olduğu gibi Enjin. Zaten Enjin'i anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Enjin kendini game alanında, oyun alanında geliştirmiş. Oldukça partnerliklere imza atmış. Ve markette de ilk 70'in içinde olan bir coin arkadaşlar. Bu yüzden Proje dikkat çekiyor. Yani çekmiyor diyemeyiz. Bir de tabii ilerleyen dakikalarda siz de karar vereceksiniz. Tier seviyeleri nasıl, uygun mu? Bunlara bakmakta fayda var. Şimdi arkadaşlar kafanızda en çok sorulan soru işaretlerinden biri KYC'si nasıl yapılıyor? Genellikle KYC soruları çok geliyor. Bu Launchpad tokenlarını tanıtırken videoların sonunda Telegram grubunda olsun çok soru geliyor. O yüzden sizlere öncelikle KYC ile başlayacağım. KYC nasıl doğrulanıyor? Oldukça basit bir doğrulanması var arkadaşlar. Zaten burada KYC doğruladığı anlaşmalı şirketi de tanımış olabilirsiniz. BlockPass ile çalışıyor. Bu birçok projenin arkasındaki KYC doğrulama şirketi arkadaşlar. Şöyle basalım. Bize burada 18 yaşından büyük müsün falan filan diyor. Evet. Burada daha önce Türkiye vardı arkadaşlar. Yasaktı yani Türkiye'ye engelliydi. Başka bir yöntemle KYC doğrulanıyordu. Ama şu an öyle bir durum yok. Kaldırmışlar. Burada mailinizi falan giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra klasik doğrulama işlemleri. İşte ne diyeyim? Kimlik doğrulaması, selfie yüz doğrulaması falan filan vardı diye hatırlıyorum. Doğrulaması çok basit arkadaşlar. Zaten bu videoyu izleyen arkadaşlar rahatlıkla doğrulayabileceğini biliyorum. Çünkü bu videoyu izleyen arkadaş illaki bir kriptosu olmuştur ve transfer etmiştir diye düşünüyorum. Şimdi bir de KYC sorunlu, şöyle sorunlar da oluyor. Doğrulanmadı KYC. Bunu nasıl kontrol edebiliriz falan filan diye. Ona da şöyle cevap vereyim arkadaşlar. Enjinstarter Türkiye grubunda bunun bir linki var. Buradan KYC'nizi görebiliyorsunuz. Doğrulanmış mı, doğrulanmamış mı diye. Ne demiş burada? Bu değildi, pardon. Approve edilmiş, onaylanmışlar. Burada gözüküyor arkadaşlar. Burada CTRL-F yaparak sayfada arama yapabilirsiniz. Cüzdan adresinizi bulabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar cüzdanınızın onaylanıp onaylanmadığını görebilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Bir de şimdi CryptoRank'tan IDO platformlarına yani Launchpad'lerin sıralamasına bakalım arkadaşlar. Burada şunu öncelikle söyleyeyim. Enjinstarter'ın daha önce başlatmış olduğu projeler ve ATH'ları, şu anki ROI'leri burada görebilirsiniz. Daha önce yaptığı projeler burada. Gördüğünüz gibi birçok proje yapmış. Tabi bunların ATH'larına bakmak lazım. 20x yapmış. Şu an 5x'te. Gördüğünüz gibi 9x, 9.5x yapmış ve şu an 0.36x'te.
Bu şekilde ROI'leri var arkadaşlar. Değerlendirilebilir. Fiyat olarak oldukça düşmüş durumda. Uygun bütçeye hitap eden bir Launchpad platformu olduğu için bunu tanıtmak istedim arkadaşlar. Bir de genel Launchpad'lerin sıralamasına bakalım. DAO Maker'ımız birinci sırada. Tabi burada alım hakkı elde etmek öyle herkesin baba harcı değil. Onu söyleyelim. Bizim Enjinstarter 29. sırada arkadaşlar. Sıralama olarak fena değil. Bir sürü biliyorsunuz Launchpad var. Belki 200'e yakın Launchpad var. 29. sırada olması umut verici. Buradan da bahsettiğimize göre şimdi en önemli sorulardan birisi olan tier seviyesi ne kadar? Tier seviyelerini nasıl katılabilirim? Bunlara geçelim. Bu da Telegram grubunda bunun içinde bir link var. Hatta ben onu direkt şuradan önünüze koyayım. Şöyle sayfayı açalım. Pardon. Tier'leri hakkında arkadaşlar burada güzel güzel hazırlamışlar. Buradan çok rahat okuyup anlayabilirsiniz tier seviyelerini. Şimdi burada garanti alımlara bakalım arkadaşlar. Garanti alım seviyeleri ne kadar? Bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi 3 tane katmanı var arkadaşlar. Ne demiş? 25.000 bir adet. Bir adet fazlasını istiyor. Bunun nedenini bilmiyorum. 100.000 bir adet, 500.000 bir adet diye gitmiş. Fiyatına bakalım arkadaşlar. Ne kadara mal oluyor? Mesela en düşük katmandan girdiğimizde bize ne kadara mal oluyor? Bir bakalım. 25.000 adet. 1000 dolara mal oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bahsetmiştim. Yine bahsedeyim. KYC doğrulamanıza gerek yok. Sadece cüzdanda tutmanız lazım. Ama şöyle de bir önemli husus var. Projeye katılmadan 7 gün önce mutlaka cüzdanınızda bu adetler bulunması gerekiyor. Hangi katman seviyesinden girecekseniz o kadar miktarı tutup cüzdanınızda beklemeniz lazım 7 gün önceden. Bunu da söyleyeyim. Yani şöyle örnek verelim. Ayın 8'inde bir projemiz var. Buna katılacağız. En geç ayın 1'inde bizim bunları cüzdanımızda bulundurmamız lazım. Mesela kademe 1'den giriyorsak 25.000 bir adet bunu cüzdanımızda tutmamız gerekiyor. Ondan sonra projeye katılabiliriz. Tabii ki de KYC'mizi de tamamladığımız takdirde katılabiliriz.
Bir de şöyle bir detay var. Mesela ayın 8'inde dedik ama ayın 3'ünde siz elinizde tutmaya başladınız ve yine de projeye katıldınız. Böyle bir şansınız da var ama dediğim gibi şans tamamen. Çünkü Enjinstarter Medium sayfasında kendisi projeden 7 gün önce demiş ama böyle olaylar da olmuş yani. Bu tamamen şans. 7 gün önceden screenshot almaya başlıyorlar. Bunu hangi gün alırlarsa o tamamen şansa kalmış bir şey. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Zaman artışı diye bir olayı var. Bu da şöyle ve bu olayı ben çok sevdim yani olayı çok güzel. Şimdi burada arkadaşlar siz mesela bir gün, nasıl diyeyim size, 7 gün tuttunuz, katıldınız projeye ama 30 gün tutan adamın aldığı alım hakkı daha fazla oluyor. Bu da tabii ki satış baskısını azaltmak için olduğunu düşünüyorum. Sonuçta stake yok ve bu çok güzel bir olay bence. Bu çok daha önce çok projede görmemiştim bunu. Bu yüzden Enjinstarter'a bir artı veriyoruz burada. Bir de FCFS'den bahsedelim arkadaşlar. Topluluk tahsis havuzu demişler burada. Burada FCFS biliyorsunuz ki ilk gelene ilk verilen hizmettir arkadaşlar. Burada da bize bir şart sunmuş ve 1250 tane Enjinstarter token'ı cüzdanımızda bulundurmamız lazım. Eğer 1250 adet yoksa katılamıyoruz. Tabi bu FCFS'ye sadece biz katılmıyoruz. Tier sahipleri de bunlara katılabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden FCFS'den alım zor olacağını düşünüyorum açıkçası. Ben burada bir tecrübe yaşamadım. Eğer tecrübe yaşayan arkadaşlar varsa yorumlar kısmında belirtebilir bu FCFS havuzuyla alakalı. Bunun da bilgisini veya tecrübe etmişseniz verirseniz seviniriz arkadaşlar. Tüm bu şartları anladıysanız bir de nasıl projelere katılırız bunu göstereyim. Burada zaten upcoming yani gelecek projeler belli. Burada projenin saati gelince TBA demiş. Şurada belirlenen proje var. Saati gelince arkadaşlar burada join yapabiliyorsunuz. Havuza katılabiliyorsunuz. Tabi size önceden belirlenmiş havuz ağırlığınız var. Buna göre alım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Enjinstarter'ın Telegram gruplarını takip edin. Özellikle Türkiye grubunu takip edin. Orada çok güncel anlatımlar oluyor. Bilmediğiniz şeyleri sorabiliyorsunuz. Ve adminler de çok iyi. Hemen cevap veriyorlar. Bu konuda size böyle yardımcı olabilirim arkadaşlar. Onun haricinde bizim de Telegram grubumuza gelip orada da sorular sorabilirsiniz. Sadece Enjinstarter'la değil, diğer launchpad'ler olsun, tüm piyasayla olsun sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Herkese bol kazançlar diliyoruz.